Sen bu kadar eminsen bir şey de biliyorsun demektir.
Eminim yaşadım. Hiçbir şey bilmiyorum.
Böyle sadece hissediyorsun ve eminim diyorsun.
Yaşadıklarımı biliyorum. Şimdi Nur.
Sana kanıtlayacak bir şey yok ki şu an bunu.
Nur. Bir ilişki yaşadığımızı düşün. Tamam mı? Şu an sana karşı işte normalde aşk yaşıyoruz işte. Sana yediriyorum, içiriyorum. Ama bugün gelmişiz buraya. Afiyet olsun. Nasıldın falan <laughs> falan. Ha, seni seviyorum falan böyle. Ne düşünürsün? Yüzüne bakmıyorum falan bütün gün. Ondan sonra işte böyle geliyorum sana, sen bana bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun böyle hani ne oldu, ne bitti, hani böyle çözmeye çalışıyorsun.
Ben sebebini sorardım.
Dile de getirememişsiniz. Sebebini de soramıyorsun.
Farklı bir sebebi de olabilir. İlla senin yanlış anlayacağın bir sebep değil.
Sebebini de soruyorsun.
Hı.
Sebebini de sordum.
Yani soruyorsan bir şey diyemem.
Yo, hiçbir şey yok. Çok gayet gel bir tane öpeyim seni. Mesela.
Ne zaman oldu bu? Dediğin, anlattığın olay?
Ya oldu. Dün oldu. Ya da ondan önceki gün oldu yani. Dün ya da ondan önceki gün oldu.
Dün değil.
Yani ne hissedersin? Hı? Lütfen bir kız tarafı olarak değil, objektif olarak bak. Ne hissedersin? Bir örnek verdim, sadece bunun cevabını istiyorum. Ne düşünürsün?
Şüphelenirim, evet.
Neyden?
<laughs> Ya lütfen bunu bana söyletme. Ya bak, olayın gerçekten ardında ne var bilmiyorum. Benim gördüklerim bu. Ben Ayça'yla vakit geçiriyorum. Yani böyle bir şey konduramıyorum Ayça'ya, anladın mı? Ayça yapmaz böyle bir şey. Çünkü seviyorum, aşığım diyor. Kız gözyaşı döküyor ya. Ben böyle bir şeyi nasıl düşünürüm? Anladın mı? Ama şu anda bu anlattığın şeyi evet yaşasam şüphelenirim.
Seven, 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 aşık olan benim Nur. O bana aşık değil.
Ayça.
Okey.
Git.
Okey.
Batu'ya sarıl ve dans et.
Hayır ya.
Ayça kalk.
Ya saçmalama Allah aşkına, sen iyi misin Mehtap?
Çok ciddiyim.
Ben onu yapacak bir insan mıyım?
İkiniz orada, o orada, sen burada ağlıyorsunuz.
Bana ne ya? Adam işte ağlamıyor valla, gayet iyi.
Gel götüreyim ben seni. Gel.
Hayır saçmalamayın ya.
Bak git, sen git Nur'u al gel.
Hayır ya saçmalamayın ya. Ben niye gideceğim onun ayağına? O kim ya?
Yemekte Nur olması gerekmiyor. Senin olman gerek o yemekte.
Abicim o kim ki ben onun ayağına gideceğim?
Bak o yemekte senin olman gerekiyor. Bu senin ödülün.
Bana ne ya? Onun ağzından nur düşmüyor. Nur'la gitsin.
Ya
Gitti zaten.
Gönderdim zaten. Aa, tamam.
Tamam işte, tamam cezasını çekti.
Mecburiyetten
Hadi şaka yaptım de.
Bana ne ya? Hayır. Şaka yap, gayet ciddiyim ben. İstemiyorum adamı. İçimden gelmiyor. Zorla yapamam ben. Ödüle Batu'yla Nur'u gönderdim. Ceza olsun diye. Fakat eve gönder verince bana ceza oldu. Seyredemedim. Çok zoruma gitti.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.